Bugün sizinle birlikte Sprunki oynuyoruz. Bunların böyle şeyi var. Bu ne lan? Neyse, ilk şundan başlayalım. Bu ne? Şunu, bunu. Bir dakika. Güzel oldu. Şu mavi adam. Bir dakika. Seslerini testleri. Senin sesini biraz. Bu ne? Tamam, bu ne? Aa. Lan. Huş. Sana ne olmuş? Eyüp. Bu ne? İyi, sana bakamayacağım oğlum. Tamam, sana bir şey olmuş. Lan. İnşallah. Hı. İğrenç. Lan bu ne? Asılmış adam. Sana. Sen kesin korkunç bir ses çıkartacaksın değil mi? Sana bir şey olmuş. Vallahi hala aynı. Lan kafasından vurulmuş adam. Lan. Ağza bak. Ağza bak. Kafan sağa sola oynuyor. Nesin sen oğlum? Bu ne? Şu siyahı. Ay dur. Kaydı lan. Ne oluyor? O. Iy. Size ne olmuş? Kapkaranlık. Iy. Sana lan şu bu mavi. Oğlum ağza bak. Bu ne iş ya? Iy. Lan oğlum şu yandaki ne? Yandaki. Bu ne? Iy. Oğlum oyun böyle mi? O. A.
Bu ne lan? Havada göz mü uçuyor? Bu ne lan? Ne oluyor oğlum? Kuduruyor bu. Uy. Seni kullanmıyormuş. Lan. Oğuz'a bak. Abicim sana ne olmuş? Can mı çekişiyor? Oha. Bir dakika. Şu yaşıyor mu? Oğlum senin yaşaman imkansız lan. Yaşaman imkansız. Yaşıyor gösteriyor. Dur, dördüncü bölümü nasıl geçeceğiz? Ben hemen bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben sanırım önceden üçüncü bölüme geçmişim yanlışlıkla. Önceki siyah şapkayı iki kez tıklayarak. Bu ne? Sesin yok senin. Lan. Çok yüksek. Oğlum size ne olmuş? Abicim. Bir dakika, bunlar yaşıyor, bakabilir miyiz? Ya. Bence yaşıyor bu. Tipe bak. Iy.
Böyle müzik oldu. Hemen 5. bölüme geçip geleceğim. Evet arkadaşlar. 5. bölüme geçip geldim. Sonra olmuş. O. Oğlum. Boynunu. Bu ne? Şu mavi siyah. Bu ne? İntikam alacaksın. Bir dakika, sizin boylarınızı karşılaştıracağım. Oğlum sen yutuyor musun? O bunların boyu uzamış. Lan. Sana ne oldu? Altıncı bölüm. A. A. Ne olmuş oğlum? Bu ablamız değişik değişik hareketler yapıyor. Lan. Bu ne? Sana ne olmuş? Lan. Çok ürkütücü. Eski filmleri hatırlattım. Eski Türk filmlerini. Bazı sahneler var. Sana böyle olmuş, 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 sana böyle olmuş. Lan. Lan. A. Bir dakika. Ağaç. Lan. İkisi arka arkaya gelmiş. Lan.
Lan. Oğlum senin sesin bayağı küçük. Ha, seni hatırladım. Neyse, ben hemen 6. bölüme geçiyorum. Evet arkadaşlar, 6. bölüme geçtim mi? Bu ne, her şey simsiyah. Uy, sana ne olmuş? Uy. Lan kafan kopmuş senin. Ne oluyor oğlum? Bembeyaz olmuş lan. Ve Uy, sesi korkutucu. Ne lan? Ne? Daha koyulmuyor. Aa. Mr. Fun. Da. Lan. O. Ne oluyor lan? Sana o. Sizin boylarınızı karşılaştıracağım. O. Tam çiçek ablamız. Oğlum şurada bir şeyler çıkıyor. Aa. Lan. Ben hemen 7. bölüme geçiyorum. Bölüm 7'ye geçtim. Bu ne lan? Uy. Lan lan.
Ne oynuyorsun?
Sprunki.
Ben de daha güzel bir oyun oynayacağım.
Aa, sesi çok güzel lan. Dans edesim geldi. <laughs> O dans dans.
Bak bir daha koysana o sesi.
Tamam. Dur, neredeydi lan o? Bu muydu? Heh.
Mr. Sun. Bu Mr. Sun mu? Bak.
Aa. <laughs> Oğlum ne biçim dans?
Şeyin dansı ya, biliyorsun.
Ne biliyorum. Şunu ben bunu niye?
Hani tuvalet
Lan! Beyni var. İyi.
Kim? He, anladım.
Sesi güzel.
Bu kim anladım.
A.
Sky. Dördüncü bölüm.
O.
O. Sesi yok.
Ha, var.
Bunun sesi olmasın, bu kim?
Bunu bilmiyorum. Bu böyle kaldı. A. Bana yardım et diyor. Buglanıyor. O seni öldürecek diyor. O seni öldürecek diyor. Çığlık atıyor. Koş. Koş buradan falan. Koş diye bağırıyor. Bu ne oğlum, psikolojimi bozdu lan. Ne oluyor lan? Ha.
Ha.
Lan kendine niye bıçak sokuyor?
Pençeleri var bir de.
Ne yapıyorsun oğlum? Kendine niye bıçak sokuyorsun bir de gözlerine? Delirmiş. Oğlum. Lan ben bunu şöyle lan ağza ağız. Ağız ağız. Lan. Oğlum şuna baksana bir gel.
Kim?
Ağaç. Bu ne lan, göz.
Ağaç işte o Mr. Tree. Neden ağaç dedin ki?
Ya burada ne olmuş?
Şuna bak, benim daha iyi bir Sprunki oyunum var. Şuraya direkt Sprunki yazıyorsun.
Aa.
Şuraya online.
Ne olmuş lan? Sesi.
Sonra şey.
Neyse, bölüm 8 varsa geçmeye çalışacağım.
Oyuncu oyuncak kartlar fiyatı taktik
Dur Utku, bölüm 8 varsa geçmeye çalışacağım. Oha. Etrafa ne olmuş?
Bak başka bölüm değil mi?
O.
Başka bölüm değil mi? Tamam.
Başka bölüm değil. Yeni eklenenin aynısı. Lan.
Aynısıymış. Allah aynısıymış he. Dalga geçmiyorum. Böyle bir ses yoktu. Brad böyle bir şey de yoktu.
Oğlum yeni. Lan.
O sırada benim sesim.
Sesi çarpılmış bu. Lan.
Bir en iyisini Kılıkı.
Oğlum bu ne? Glitchleniyor.
Simon ol.
Lan.
Yok. Yok sesi.
Oğlum azıcık sesini kıs.
Hemen de gelsin. Tamam.
Benim sesim gelmiyor.
Purple sen git. Jimmy sen gel.
Sesin gelmiş. Oğlum bu ne? Yani lan sana ne olmuş?
Simon sen git.
Aa.
Pinky gelsin.
Oğlum çok fena yapmışsınız adamı. Aa, solmuş da bu ne?
Sen Garnold ol. Garnold olsan. Ben Garnold ol. Garnold ol.
Ana dans edesim geldi.
O sırada yanında bu şarkı. Bu şarkıyı bozuyor.
Çok değişik. Ay.
Benim de
Lan bu ne, kalbi var. Kalbi uzamış damarlarıyla.
Baksana. Benim daha güzel bir Sprunki oyunum var.
Tamam an. Ters bu ne?
Oynuyorum.
Bölüm 9 varsa ona da geçeceğim. Bu ne oğlum, öbür bölümü? Bir tane bölüm vardı çok benziyor. Aa. Bu ne? Ne olmuş lan? Aa. İyi oldu. VPI'de. Hiç uyumuyor. Lan. Oo. İnşallah siz saniye bir şey.
Ben oyuna ilk başladığımda bana kulu kır vermişti. Bu nasıl kulu kır? Bu nasıl kulu kır?
Aa lan.
Sonra Oren verdi.
J siyah siyah şapka lan ben bunu koymamış.
Sonra Red verdi. Sonra
Oo.
Broad verdi. Sonra Oax verdi. Sonra Sky. Tam sonra ve en sonunda Garnold.
Bölüm 9'da geçmiştim. Evet, bölüm 10 varsa onu da geçeceğim. Evet arkadaşlar, Part 11'e geçtik. Size bak lan. Lan. Abiciğim. Fosilleşmiş. Lan. Bu ne? Bu ne?
<laughs> Bu ne? Neden Türk bayrağı var burada? Türk Jeon Fatih 16 ve onunla Darp'ı nasıl yapmak istedi? Seni kırk ayak yapacağım. Kırk ayak yapacağım. Türk yapımı mı oğlum bu? Dakika. Kırk ayak bu. Kırk ayak oğlum harbi bu. Kırk ayak.
Darp'ın 40 ayak mı yapmış?
Aa, lan. Güzel.
Darp'ın 40 ayak yapmış Jevon.
Lan bu ne? Lan. Iy.
Şimdi
Bu ne?
Şimdi
Bu ne?
Nasıl? 11.
Hı.
Online game.
İç organları gözüküyor lan bunun.
Hadi geliyoruz. Lan. Bunlar ne lan?
Şurada pas 11 varsa ona da geçeceğim.
Griye bak. Neye bak lan?
Bu ne?
Reklam çıktı. Reklam çıktı.
Neden ki? Bak Türk Cemal Pası 6'da Tuğda ve onu Darp'ın nasıl yapmak istedi? Bu Cemal diyor ki seni 40 ayak yapacağım. Bu da Darp'ın neden ki? Böyle. Neyse şimdi ben bölüm 11 var sonra da geçiyorum.
Da.
Evet arkadaşlar. Nasıl yana bakayım lan? Sky'a ne olmuş? Uzaylıya dönüşmüş.
Uzaylı Sky. Zaten burada da gözüküyor uzaylı gibi.
Bu ne? Iy. Lan.
Sesi de ne oldu bunun?
Oha. Jevon. Otuk sesi de kız annem geliyor. Oha lan. Mr. Tree'ye bakabilir miyim? Ah. Brad Fosil.
Tuna tabletimi senin şurana saklayabilir miyim?
Hayır. Pas 12 varsa onu da geçeceğim. Evet arkadaşlar pası 1'e geçtik.
Bir şey, yastığıma yaslansana.
Şunlara
Şöyle kafanı koysana yastığıma.
Ya hayır. Oha lan. O. Oğlum. Oha. Yuh.
Aa!
Sonra bacak bacak üstüne atma.
Tamam. Abo.
Sonra eşek şakası nasıl olur biliyor musun? İlk önce gece olunca arkadaşının yastığına bir tane ses hoparlörü koyarsın. Sonra yattığında onu duyur, uyuyamaz değil mi?
Bu ne oğlum, arkadan sesler geliyor.
Sesler. Şu ses mi?
Ha ha ha. Hayır. Yaşayan var mı? Hiç yaşayan yok sanırım. Neyse, pasta, öbür pasta varsa ona da geçiyorum. Evet arkadaşlar. Bu ne lan? Ya Utku ya. Kıs azıcık şunun sesini.
Ne?
Ay.
Sen de kısmıyor. Nasıl?
Bu ne oğlum, kulaklarımı patlattı. Bu ne?
Vineria'nın aynısı.
Delirmiş oğlum bu lan.
Delirmiş ama Vineria'nın sesinin aynısı değil mi?
Oğlum.
Vineria'nın sesi zaten aynı.
Bu ne lan? Ya VPN'ın alıp sıçacağım şimdi.
Delirmiş Vineria aynı ses.
VPN acaba. Ses aynı gibi ama azıcık daha böyle bozuk çıkıyor.
Dur artık şu videoyu yükle. Yükle, yemin ederim gıcık oluyorum. Yüklenmeyen videoya gıcık oluyorum. Video çekiyor ama yüklemiyor.
Ben yükleyeceğim ki videoyu sonra.
Tamam ama çekiyor ama yüklemiyor. O çok gıcık değil mi?
Bu ne?
Mesela başka bir gün yükleyeceğim falan diyor değil mi?
Lan! Bu ne?
Oğlum hareketlere bak. Deliriyor.
Tamam. Kim var? Donetus.
Bu ne lan?
Don Dede. Butun.
Ağzı meme gibi.
Zero. Zero.
Ağzı meme gibi. Ağzı. Tamam. Bu ne, iki göz çıkmış. <laughs> Bu ne lan? Ses komik mi?
Açık gul. Yok gul. Gul.
Hı.
Oo, adamın o Chester almış. Bende daha Chester yok.
Git. Öbür pase varsa geçeceğim. Evet arkadaşlar, daha fazla bölüm bulamadım. Videoyu kapatıyorum. Bay bay.